Miraç kandilinde kılınan 12 rekat namaz nasıl kılınır ve sevabı. Recep-i Şerif'in 27. günü idrak edilen Miraç Kandili 12 rekat namazı vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerinden biridir. 12 rekatlık namaz 2-2 kılınıp önce Fatiha-i Şerif, sonra Sure-i Celilelerden herhangi bir sure, sonra da İhlas-ı Şerif okunur. Her iki rekatta bir namazda selam verilir. Aynı sabah namazının sünneti gibi. 12 rekatlık namaz bittikten sonra tesbih duası, istiğfar-ı şerif ve salavat-ı şerifeler. Birincisi, namaz bitti. Duamızı ettikten sonra Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diye 100 defa tesbih çekeriz. Sonra 100 istiğfar-ı şerif, yani Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah 100 defa bunu tekrar ederiz. 100 defa da Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getiririz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Salavat-ı şerifini 100 defa tekrar ederiz. Ve ondan sonra güzel Rabbimize yalvarış ve yakarışla dua ederiz. Bugün yapılan ibadetlerin kat kat yazılacağı ve duaların reddolunmayacağı gün. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin miraca çıktığı gün. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. İlahi ya Rabbi ya Rabbel alemin ya hayran nasirin. Şu Miraç gecesinde ya Rabbim ellerimizi açtık. Avuçlarımızla gönüllerimizi sana yönelttik. Ya Rabbel alemin ya hayran nasirin, boş çevirme Allah'ım.
İlahi ya Rabbi ya Rabbel Alemin ya hayran nasirin. Bugünkü tutulan oruçlarımızı, yapmış olduğumuz ibadet ve itaatlerimizi, namazlarımızı, niyazlarımızı 12 rekatlık ya Rabbim miraca has Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti olan şu namazı da eda ettik. Ya Rabbim izzeti dergahında kabul ve makbul eyle. Ya Rabbel Alemin ya hayran nasirin. Ecir ve sevabın öncelikle bizzat Fahri kainat Ahmed Muhammed Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin arasında gelmiş geçmiş bütün Peygamber Azimüşşan, sahabe-i kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, hulafanın, mürşidinin, evliyanın, şühedanın ruhlarına sen vasılayla haberdar eyle. Osmani Aliye'den gelmiş geçmiş aşıkan, sadikan, dervişan, mühibban, ehli imanın da ruhlarını ayrı ayrı sen vasılayla haberdar eyle. İlahi ya Rabbi ya Rabbel Alemin ya hayran nasirin. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Kalanlara sıhhat, sağlık, selametler nasip eyle. Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik ihsan eyle. Beraberlik nasip eyle. Göz açıp kapayıncaya kadar nefsimizle şeytanla bizleri baş başa bırakma Allah'ım. İlahi ya Rabbi ya Rabbel Alemin ya hayran nasirin. Ölmüşlerimiz ruhlarını şad eyle. Kabirlerini geniş eyle. Derecelerini âli eyle. Umduklarına nail, korktuklarından emin eyle. Biz de aynı hal ile hallendiğimiz vakit arkamızda Kur'an-ı Kerimler okuyacak evlatlar, dost ve yarenler nasip ve müyesser eyle. Azrail Aleyhisselam karşımıza dikildiğinde sağımızda Kur'an, göğsümüzde iman, dillerimizde ol kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve resulü deyip çene kapamayı ümmeti Muhammed'e de bizlere de nasip ve müyesser eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve ilmen nafi'a ve rizkan halalen vasi'a ve evladen zevceden saliha ve meşayih rızayı teala'l Fatiha ma'as salavat.